Bağımsız birim artık yavaş yavaş Antakya teslim ediliyor. Kameraman
Bilmiyorum ki arkadaşlar
Depremde 150 bini aşkın bağımsız birim Hatay'da yıkılmıştı. En çok hasarı Hatay almıştı. Biz de
Eren, hazır mısın? Tamam, hadi.
Hatay'da yeniden ayağa kaldırılan noktalardan biri Uzun Çarşı. Bu noktayı tam 1536 bağımsız birim inşa edildi. Enkazların elinden sıyrılan.
Bölgede çalışmaların aralıksız sürdürüldüğü noktalardan biri de Uzun Çarşı. Bu çarşıda çalışmaların büyük ölçüde
Baskın felaketinde yerle bir oldu. O günden itibaren başlayan baskın inşaatı
40 yıllık tarihi Uzun Çarşı'da bir esnafım. Ve şu anki gördüğünüz manzara bizi çok çok mutlu ediyor. Niye? Bitme aşamasına geldik ve şu anda herkes inşallah en kısa zamanda herkes işin başına dönecek. Sayın Cumhurbaşkanımız da yarın kısmet olursa ayın 27'sinde Hatay'ımıza teşrif edecekler. Onu büyük bir coşkuyla karşılayacağız.
Ya inanılmaz mutluyum şu an. Çünkü bir yerlerin gerçekten yapılması, Antakya'nın yeniden ayağa kalkması bizi inanılmaz mutlu etti. Çünkü olmayan bir şehri yeniden yaratmak gerçekten çok zor. Daha önce buralar hep enkaz haldeydi ama şu an baktığınız zaman o kadar güzel ve ferah olmuş ki. Mutluyuz tabii ki çünkü bu şehir bizim şehrimiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.